Türkmenistan'ın en önemli şairi Mahtumkulu Firaki için Türkmenistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu ve İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi bir etkinlik düzenledi. Etkinlikte Türkmenistan'dan çok sayıda katılımcı yer aldı. İzleyiciler Türkmen şarkıları ve danslarıyla coştu.
Ne kadar vursa avcı onu yine düşüremiyor. Esir edip alamaz, düşmez Türkmen balası. Bu dizeler Türkmenistan'ın en önemli şairi Mahtumkulu Firaki'ye ait. Mahtumkulu on sekizinci yüzyılda Türkmenler hakkında yazdığı sosyal ve politik şiirlerle tanınıyor. Özellikle Türkmen halkının birlik, beraberlik ve bağımsızlığına vurgu yapmasıyla biliniyor. Bu nedenle de Türkmenistan için önemi büyük. Türkmenistan İstanbul Başkonsolosluğu ve İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi şair için bir anma günü hazırladı. Etkinliğe Türkiye'de okuyan öğrenciler ve Türkmenistan'dan çok sayıda kişi katıldı.
on sekizinci yüzyılda çok zor şartlar altında yaşamış ama Türkmen e, milli değerlerini hiç kaybetmemiş bir şair, yani vatanseverliği, halkı birlik beraberliğe davet etmiş, bir bayrak altında bir devlet kurmayı arzulamış büyük bir şair, bir, büyük bir düşünür. Birlik beraberlik konusunda yani bir yere bağlasak beli, kurutur kulzumu deryayı neli diye e, Türkmenleri e, birlik beraberliğe davet etmiş.
Etkinlik Türkmen halk şarkıları ve danslarıyla devam etti. Geçtiğimiz günlerde Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkmenlerin milli şairi için iki bin on dört yılının Uluslararası Mahtumkulu Firaki yılı olacağını açıkladı.